Wow wow. Çok iyi olmuş. Ay, çok şirin görünüyor. Kitaplık çok güzel olmuş. İlk defa görüyorum. Aşırı çirkin olmama ne diyorsunuz peki şu anda? Selamlar, videoya hoş geldiniz. Nasılsınız, ne yapıyorsunuz? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Beni tanımayanlarınız varsa ben Damla Özpaçal ve kanalımda vlog videoları paylaşıyorum. Her neyse, bugün çok sevdiğim canım, tatlışım arkadaşımın bekarlığa veda kınası var. Öyle mi denir bilmiyorum. Bekarlığa veda partisine eminim birçoğunuz duymuşsunuzdur ama bekarlığa vedada kına yakacağız biz aynı zamanda. Öyle bir şey yapalım dedik. Belki yapanlarınız vardır veya belki ilk defa duyanlarınız vardır. Ben ilk defa duyanlar arasındayım. Bekarlığa veda partisinde kına olduğunu bilmiyordum. Biz de tabii ki orada olacağız. Yani en yakın <laughs> arkadaşlar olarak. Ben de bunu vloglamak istedim. Dedim neden vloglamayayım? Dedim bence vloglamalıyım. Hem bize hatıra kalsın hem de değişik olacak gibi. Bekarlığa veda partisinde aynı zamanda kına falan. Güzel. Kocaman öpüyorum onları. Mutluluklar diliyorum size. Ömür boyu hep birlikte olun ve hep mutlu olun. Güzelim hayvanlarınızla beraber olun. Bir sürü köpekler diyerekten, kendisi tam bir hayvan aşığı çünkü o yüzden öyle söylüyorum bu arada. Şimdi ben banyo falan yaptım. Ojeler vardı. Ojeleri falan çıkarttı. Kalıcı oje yaptırmıştım ya. O videoyu izleyenleriniz varsa bilmiyorum. Yoksa şuraya eklerim, izleyin. Kalıcı ojeleri çıkarttık bugün. Arkadaşıma gittim yine. Şimdi böyle tırnaklarım dımdızlak kaldı. Onlara da biraz oje falan sürmeyi düşünüyorum. Bu arada Ada annemde ve aklım da tamamıyla adada şu an. O yüzden böyle çok bir makyaj yapmayacağım. Çok çok hafif bir makyaj yapacağım. Böyle hadi şimdi makyajımı yapayım. Ondan sonra da çıkalım ve partiye gidelim. <laughs> Bu nasıl bir geçiş oldu ya? Evet, böyle oldu. Böyle olmayı beklemiyordum aslında. Çok abartı olmayacağım deyip şu an makyajımın böyle aşırı derecede abartı görünmesi peki. Pantolonumu giydim. Çıtlı body bu aslında. Böyle uzuyor aşağıya doğru. Ayvalık'tan aldığım şu tüylü küpeleri taktım. Bir de saçımı da böyle yaptım ve artık hazırım. Bu şekilde gidiyorum.
Evet, geldik şimdi. Size en tatlı kankimi gösteriyorum.
Ay ben hiçbir şey hazırlayamadım.
Ve bu da ikinci tatlı kankim. Ama asıl gelin şu anda burada değil. Onu sonra sürpriz olarak göstereceğim size.
Salakça bir şey söyle.
Bilmem, kesmem belki, bilmiyorum. Yani kesmeyebilirim o an. İçimden ne paylaşmak geliyorsa o an editte onu koyuyorum çat diye.
Yandık, Damla'nın moduna kaldık yani.
Evet. Wow wow. Çok iyi olmuş. Ay çok şirin görünüyor. Kitaplık çok güzel olmuş. İlk defa görüyorum. Fotoğraf mı çekiliyoruz?
Ayakkabıları çıkarayım mı?
Durun.
Çekiyorum.
Gel gel. Hadi gel oradaki. Gel.
Sen de gir.
Evet, şu anda hepimiz, bir dakika ben ne çekmiyorum. Şu anda hepimiz yemeklerimizi yedik. Her şey çok tatlı olmuştu. Vallahi mükemmeldi. Ama bu kadar yemenin üstüne ne kadar oynarız onu bilmiyorum.
Ne? Hadi Damla, bekliyorum.
YouTube'dan mı bakacaksınız?
Sana güveniyorum Damla.
Ne yapacaksınız?
Bir saniye patlatmayın.
Kalem hazır hadi.
Ben hayatımda daha önce
Ay patlat.
Hayır patlatmayın, durun.
patlatmadım.
Tuğçe.
Patlamayacak zaten, şey yapınca yapıyor ya.
Bir dakika, herkes gelsin.
Orada mı yapacaksın, burada mı yapacaksın?
Yapsın burada be.
Baby burada yapalım ya, bir şey olmaz. Zaten yemedik.
Yiyeceklerin üstüne giderse diye dedim insanlar.
Kız patlamaz o.
YouTube'dan baksaydık nasıl patlatılır?
Kız patlamaz o ya.
Vallahi ben de bilmiyorum nasıl patlatılıyor. Ama kötü patlayabilir.
Kız şey şunu çıkaracaksın sadece be.
Hayır durun.
Ben yapmadım.
Şunu çıkaracaksın sadece.
Hayır dur işte şimdi böyle sallayıp.
Çalkalaman gerekmiyor mu?
Dur yapma.
Yapalım.
Yapma.
Bak bir dakika.
Video çek.
Bir dakika.
O da mı çekiyor?
Damla. Bir şey söyleyeceğim.
Bir dakika.
Onu yapalım. Değil mi? Allah aşkına o zaman.
Evet ya.
Hadi bakalım Damla.
Ama burada daha güzel çıkıyordu.
Evet. Saklı bir fotoğrafı çek.
Bağrıma geldi.
Created with free version for non-commercial use.
Beceremedim benim.
Ay gene becerdik abi.
Bunu takacak mı?
Evet.
Takarız ya. Şimdi kınayı hazırlayacağız. Dırırıt.
Haydi kızlar kalkın göbek atmaya, hepimizin neşesi kına gecesi.
Toplandık, toplandık.
Yıprandık, yıprandık. Biz onlardan hoşlandık, hoşlandık, hoşlandık. Şimdi niye zorlandık, zorlandık, zorlandık.
Roman havasından bu seviyeye geldi şu an parti arkadaşlar.
Ayak uyduramıyorsun, halay çekiyorsun.
Ama güzel. Hadi böyle yap.
Bir o kadar bellidir ki iki tek para.
Son durum bu arkadaşlar. El sallayın. El sallayın, herkes el sallasın. Bye. Evet, gecemiz bitti artık ve bayağı eğlendik. Evet, partide bayağı eğlendik derken bir de baktım ki şarjım bitti. O yüzden bu şekilde çekiyorum sonu. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Yani canım arkadaşlarım, ben yaparken bayağı bayağı eğlendim. Aslında birkaç tane koyamadığım bölüm de var. Ama onlara koymayayım <laughs> dedim yani. Ama genel olarak çok eğlendim ve çok keyif aldığım bir gece oldu benim için.
Buradan da Aysel Leyra'yı da yine çok tebrik ediyorum. Umarım ömür boyu musmutlu yaşarsınız. Bu şekilde partimiz, gecemiz bu şekilde geçti. Kına olayı falan çok güzeldi. Sadece şampanya patlatma bölümünde baya baya <laughs> eğlenmişiz. Yani onu fark ettim. Genel olarak zaten eğlendik de özellikle şampanya patlatma bölümünde kopmuşuz yani. Sonuç olarak şampanya patlatma bölümünde hafızam doldu. O yüzden tam patlatma bölümü yok. <laughs> Onu da telefondan falan aldım zaten, o şekilde koydum, görmüşsünüzdür. <laughs> Sonuç olarak arkadaşlar şampanyayı patlatamadık bu arada. Tıpasını komple çıkartıp şişeyi böyle hafiften salladım ben, o şekilde oldu. Yani böyle o tıpının böyle bom diye patlaması için bayağı bir güç gerekiyor herhalde ki ben bunu beceremedim. Ben de o kadar güç yokmuş yani, onu <laughs> anladım. Neyse bu şekilde başka partilerde görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bu arada yorum yapmanız biliyorsunuz ki çok önemli benim videolardaki etkileşimim için. Eğer yorum yaparsanız da çok mutlu olurum. Siz de arkadaşlarınıza bu şekilde sürprizler yapabilirsiniz. Belki sizin için fikir olmuştur. Özellikle bu partinin konsepti, masa falan. Ayrıca o partide gördüğünüz her şeyi Aysel'in çok yakın diğer birkaç tane arkadaşı var. 2 tane arkadaşı var. Onlar hazırladılar. Oradaki süslemeleri, o işte ne deniyor ona bilmiyorum. Arkadaki işte ışıklar, süslemeler, ayrıca pasta. Pasta bile el yapımıydı. Oradaki mamalar, börekler, çörekler falan o bile el yapımıydı. O bile çok güzeldi yani. O şekilde video bu kadar. Artık kendinize çok iyi bakın. Çok konuştum gene, gider ayak değil mi? Hepinizi çok öpüyorum. Bu koronalı günlerde hepinize sağlık diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.